Yörükçüler gelmişler, beni çok beğenmişler. Yörükçüler gelmişler, beni çok beğenmişler. Anam babam düşünmüş, zengin diye vermişler. Anam babam düşünmüş, zengin diye vermişler. Gel beraber kaçalım, şu dağları aşalım.
Dostlarım, Mut ilçesindeyiz. Mut ilçesi zeytinyağlarıyla da ünlü bir ilçemiz biliyorsunuz. Yol üstünde bir zeytinyağı üretim tesislerine geldik. Yeşil Yakup Zeytinyağı Fabrikası'na bir bakalım içeride. Zeytinyağları nasıl üretiyorlar? Zeytinyağlarının tadı nasıl? Fiyatlar nasıl? Bir öğrenelim istedik. Sizler için tabii. Merhaba.
Merhaba.
Ben Ankaralı eleştiren gezgin. Önce bir fabrikanızı görelim, sonra bir zeytinyağlarınızı tadalım.
Aa, kimse müsait değil abi be.
Nasıl ürettiğinize şöyle bakacaktık genel olarak.
Dur abi, seni müsait.
Evet, ben ilk defa bir zeytinyağı fabrikasına giriyorum. Tabii <clears throat> makineler ne iş yaptığını bilmiyorum ama aa, bademler de var bak. Burası zeytinyağı üretim tesisleri. Ha. Vallahi bilenler bilmeyenlere anlatsın. Makineler var bir sürü. Sıkıyorlar, ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Sonra zeytinyağı olarak karşımıza geliyor makineler. Çıkan yağlar. Bunlar da üretilmiş zeytinyağlar.
Orijinal abi bunlar.
Kaç, soğuk sıkım mı, nasıl bunlar?
Yok, bunlar soğuk sıkım, bunlar sıcak sıkım abi.
Sıcak sıkım. Hmm.
Evet.
Kaç lira bunlar litresi?
Bunların e, litresi üç yüz lira. Bu teneke. Bu altı yüz lira.
Aa.
E, bu bin dört yüz lira.
Geride bir yerde bir reklam yapmışlar da iki yüz elli lira litresi diye.
Bu doğrudur abi.
Işıklı bir panoyla. Siz değil misiniz bunlar?
Yok. Yok. Biz de verelim üç yüz elli üç değil yani de.
Hmm. Yok, sizi zarara sokmak istemem. Hani orada reklam yapmışlar da bir tatma imkanımız var mı?
Bir bardak getiriyorum abi.
Teşekkür ederim. Evet, bunlar soğuk sıkım değil. Yere oluyor bunlar herhalde. Yere mi? Bakalım. Sağlık. Zeytinden, zeytin muttan beş litre.
Riviera mı deniyor bunlara?
Hı? Ne yani?
Riviera mı deniyor bunlara? Ya öyle bir öyle bir satıyorlar ya.
Yok abi, Riviera değil. Natürel.
Ha?
Natürel bu.
Natürel ha.
Riviera değil. Riviera daha şey.
Bu görüntüsü net, yani çok say- saydam olanlarla bunun arasında fark var.
Yani
Bu bulanık duruyor ya.
bu daha iyi değil de bu aynı şey olacak yani, berraklaşacak, sapsarı olacak. Zeytinyağı değişecek yani. İlk başta böyle bulanık olur.
Hmm.
Durdukça sararacak zaten.
Bu acısı nereden kaynaklanıyor? Hafif acısı var.
Zeytinyağı abi öyle
Bir tadına bak bakalım.
olur olduğundan dolayı.
Anladım. Kredi kartı var mı?
Yok abi.
Yapma ya. Hesaba gönderelim.
O olabilir abi.
Evet, ben sevdim. Eve sağlıklı bir yağ almak için natürel yüzde yüz.
Natürel yüzde yüz abi.
İlk gördüğümüz duraktan alıyoruz. İnşallah çocuklar da sever.
Bir tane mi alıyoruz?
Görüşürüz. beş litrelik alalım.
Tamam. Teneke mi abi?
Teşekkür ederim.
Teneke olsun değil mi?
Ha, tamam.
Ovalar ovalar engin ovalar ovalar. Ovalar ovalar engin ovalar ovalar. Ovada yayılır tülü mayalar, mayalar, mayalar. Dağdan gel yarim dağdan, gel geç bizim o yoldan. Sen aşıksın ben yangın, anen bilmiyor haldan. Bahçalarda badılcan, ben askere yazılacağım. Oradan duralıya, Allah nasip eylesin elleri çurallıya. Ben varmam inekliye, yoğurdu sinekliye. Allah nasip eylesin omuzu tüfekliye. Omutsuz gelin gitmez, hele hele kızlar, ciğerim sızlar, çalınır sazlar, geçti de yazlar, nedir bu nazlar, ah kızlar. Hele hele kızlar, ciğerim sızlar, çalınır sazlar, geçti de yazlar, nedir bu nazlar, ah kızlar.
Ne işimiz var? Millet kazandık zeytinyağı alalım.
Eyha oha eyha oha oha eyha eyha oha.
Nereydi bura?
Burası Sertavul abi.
Sertavul. Ha.
Sertavul. Mersin'e bağlı. Mersin son sınırı abi burası.
Tamam. Evet dostlar. Zirveye çıktık. Burası Sertavul. Mersin'e bağlı son sınır. Burada sağlı sollu hep et lokantaları var. Kışın bu, burada sadece lokantalar açık. Ama yazın herkes buralarda. Bak her taraf ev, yerleşim dolu. Buralar yazlık olarak kullanılıyormuş. Biz de bu lokantalardan bir tanesini seçtik. Kafamıza göre açık olan. Önünde başka araçlar olduğu için. Burası neymiş? Öz Karamanlar lokantasıymış. Güzel gözüküyor. Dizayn falan güzel. Evet. Ben sanki buraya daha önce geldiydim ya. Merhabalar.
Merhabalar abi, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Gel abi, ne yaptıralım? Kavurma var.
Bakacağız şimdi. Şöyle bir bakalım da. Burada mutfağınız mı?
Onun için diyorum ben de bir arabayı.
Hmm.
Geldim, enerjimi
Mutfağınız daha büyükmüş ya. <laughs> Mutfağınız daha büyükmüş oturma alanından diyorum.
Güzel.
Güzel dizayn etmişsiniz. Sizin mi burası?
Biz yürürüz bak öyle yürü.
Yörük. Hmm. Ben de Ankaralı eleştiren gezgin. Geziyorum böyle, gördüğüm güzel yerleri resmini çekiyorum, videosunu alıyorum.
Nasıl öyle koyun yoğurdu var.
Ankaralı eleştiren gezgin olarak yayınlıyorum onu. Ha?
Ankara
Ben de. Kullanıyorsanız abone olun, seyredin. Evet. Görüntüyü aldıktan sonra ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz ona bakalım şimdi.
Bak burası yeni hapsi var.
Damardına dolaştım, ot yolmaya buluştum.
Ha, şurada değil mi?
Damardına dolaştım, ot yolmaya buluştum. Meramım ot mot değil, ben o yandan dolaştım. Meramım ot mot değil, ben o yandan dolaştım. Hop deve koca kızım hop deve, şalvarını toplayıver. Mahkemeye varınca kendim kaçtım ben deve. Hop deve koca kızım hop deve, şalvarını toplayıver. Mahkemeye varınca kendim kaçtım ben deve. Kara gözlüm ağlama, o günkü sözlerime çavır anneye söyleme. Haydi diyeyim dayım kurusun Abine ben varacağım, yengen oldu Cebrail. Hop diri diri dat diri dit diri dom, ben yarimi seviyorum. Hop diri diri dat diri dit diri dom, ben yarimi ölüyorum.
Evet, Sertavul geçidindeki lokantadayız. Su karlar erimesiyle gelen bir su depoya geliyormuş. Sürekli akıyor. Böyle. Sessiz sessiz. Daha önce buralarda ağaçlar vardı. Hepsini kesmişler. Böyle şelale gibi yapmışlar. Şırıl şırıl akar su sesi dinlerdik ama niye kestiler anlamadım tabii. Fakat arkadaşlar şu yoğurt keçi, e, koyun yoğurdu aman olamaz bu kadar lezzetli. Şu gördüğünüz gibi ne bu? Birazdan söyleyeceğim size. Salatası, soğanı, mezeleri, biz de yanına kavurma istedik. Bakalım nasıl. Şimdi bu arkadaşlar helva. Buraya özgü bir helva. Normal bildiğiniz helvalardan değil. Üzümden yapılıyormuş ve tamamen şekersiz, doğal. Özgün bir tadı var. Yani buraya geldiğinizde mutlaka tatmanızı tavsiye ederim. Ve işte asıl roldeki yemeğimiz.
Çay, ayran, şerbet, kola.
Ben su alacağım da eş, eşimle alabilirim. Evet, çıtır çıtır böyle sebzeli kavurma kuzu etinden yapılıyormuş. Soğan var, biber var. Evet, güzel gözüküyor. Saç kavurma. Evet, sizin için afiyetle tadına bakacağım. Görüşürüz.